Ko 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 no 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 ha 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 Konoha Kaçkını. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Bugün Mücevher Hükümdarı Rico ile çift hesaplaşmada güvenlik merkezinde oynayacağız arkadaşlar. Hiç uzatmadan let's go. Dırıt dırın. Yanımızda Edgar. İyi iyi. Bu haritada Edgar iyi. Ama genelde bu haritada Daryl olabilir. Yakından vuran Edgar olabilir. Lan bırakın lan. Bu elmaslar bizim. Şöyle attım ultiyi. Bayıldım o takım. Bu arada ben çift hesaplaşmayı tekten daha çok seviyorum arkadaşlar. Böyle bir daha aksiyonlu geçiyor. Tek hesaplaşmada şerefsizler giriyor bir çalıya elli saat çıkmıyorlar. Uf. Bakın böyle hemen çift hesaplaşmada aksiyonlu hemen bir anda son ikiye kalabiliyoruz ama böyle hoplatabiliyor rakip bizi dokuz yükle. Olsun olsun. İkinci olduk. Dırıt dırın. Piu piu adam geldi yanımıza. Oğlum kimin aklına gelmiş bu karakteri vururken piu piu demek ya. Dın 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 dın. Bu arada Rico'nun en iyi kostümü bence bu arkadaşlar. Mücevher Kralı Rico. Lan ölme ölme piu piu. Kaç kaç yukarıya doğru kaç. Lan piu deme kaç. Lan hayvan etiymiş kaç. La geri zekalı ya bu. Adam bir de taşak geçti bizimle. Ulan piu. Lan bir de tekrar oyna yapıyor. Hadi senle tekrar oynayalım. Lan bok gibi oynadı adamla gene tekrar oyuna girdik. Biz de normal değiliz. Neyse. Aslında benim rakibin öyle üstüne rushlamamam lazımdı. Dırıt dırın. Bu arada arkadaşlar bazı Brawl Stars kanalları görüyorum. Adamlar üç videoda bin aboneye ulaşmış. Bot mu atmışlar yoksa başka bir platformdan izlenip de mi YouTube'a gelmişler bilmiyorum. Siz de videoyu izliyorsanız, beğeniyorsanız, destek olmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde abone olup videoya like atabilirsiniz. Lan gene konuşurken mokoko yaptı. Ulan Piyu senle bir daha girmiyorum. Hayvan etiymiş. Lan bakalım tekrar oyuna atacak mı?
İyi bir araya atmadı. Tırı tırın. Crossbow. My name is True. Ne demiştim? Videoları beğenirseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarda şarkı söylüyoruz. Ondan sonra ne ararsanız var yani Brawl Stars ile ilgili. İlk başta ben başladığımda Brawl Stars dışında başka bir iki video çektim de öyle olmuyor. Lan gene oyun başı bayılmayalım. Hayır. Lan gene bayıldık. Bu el kostüm değiştirdim arkadaşlar. Belki bu kostüm uğurlu gelir. İki eldir, üç eldir cenabet takım arkadaşı geliyor. İşte çift hesaplaşmanın sıkıntısı da bu. Kötü takım arkadaşı geldi mi oyunun başında da çok rahatlıkla bayılabiliyorsunuz. Norda, normalde benim tekte hiç ilk öldüğüm olmamıştır. Tek hesaplaşmada. Al onları Dynamike. Helal lan, bak bu Dynamike iyi. Aha sekiz yük olduk, tamam. Kim gelirse hoplatırız. Gelin lan buraya itolitler. Lan atladı üstümüze. Al onu Dynamike. At adama ulti at. Nerede o? Carl, Luli. Gel lan buraya Luli. Dur bizde ne var? Taşak geçelim biraz Luli ile. Dynamike bizi sattı ya. Lan yakıştı mı Dynamike? I'm so shiny. Oğlum buraya bulla girilir mi ya? Bul var ya seni hoplatırlar. Uzaktan vuran karakterler. Bibi bye bye. Bu Bibi'ye bir uğraşalım Bibi ile. Bibi gel Bibi. Bibi cool. Lan artık şu baz ışık yılını görmek istemiyorum ya. Ne nalet bir karakter. Hele bunun yakından dolanı ultisi doluyor, üstünüze atlıyor. Bu Bibi Bye Bye'in takım arkadaşı mı? Lan dur dur Dynamike. Lan bizimki ölmüş ya. Lan geri zekalı bul.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bende Rico'nun üç kostümü vardı. Bu da üçüncüsü. Bakalım bir de bunu deneyelim. Bu iyi gelecek mi? Böcek Rico. Lan iki üç el cenabet takım arkadaşları geldi. Bakalım bu böcek Rico ile nasıl olacak. Let's go, let's go. Bu neydi lan? Lola. Lola iyi iyi. Burada Lola alınabilir. Burada kimse var mı? Yok. Burada, burada da yok. Burada oğlum kaç yük o? Edgar. Bayılacan Spike. Lan önceki el bizi Dynamike. Lan gene mi Dynamike? Lan şaka mı bu? İkidir aynı takım arkadaşıyla aynı anda bayılıyoruz. Evet arkadaşlar, Rico'nun kostümlerine baktım. Olmuyor. Cenabet karakter. Ben de Rico'yu değiştirdim. Direkt Crow'u aldım. Let's save this piece. Crow'un kupası da yüksek. Neredeyse bin kupadan bir on kupa aşağısındayız. dokuz yüz seksen filan. Bu videoda iki kere Crow'la birinci olursak galiba bin kupa olabiliriz. Lan niye alıyorsun Shelly? İtolit. Oradasın kedi. Kediden ulti doldurabilir miyiz? Wow wow wow. Vur Shelly onlar vur. Ah ya, kedi bayılaydı iyiydi. Helal, kediyi bayılttık. Lan niye kızıyorsun? Bayıltacağız onu da, rahat ol. Rahatta kal Shelly. Var mı orada kimse? Yok. İşte bu bin kupalarda da herkes pusuyor. İtolitler. Lan pusmayın lan, çık oyna. Aha biz Shelly ile ayrı kaldık. Ve bayıldı Shelly. Şaşırmadık. Oğlum hiperli Edgar. İyi, o Edgar bayıldı. Sing with the fishes. Onları atlarım ha.
Şöyle dürtelim bazı ışık yılını. Lan Shelly gir pus oraya. Çıkma dışarı. Dürtün dürtün. Edgar'ı dürtün. Vurun Edgar'a. Lan hiperi dolduraydım Edgar'dan keşke. Atladım. Kakao. Helal Shelly. Kakao. İyi iyi aldık. Let's go. Hadi tekrar oynat Shelly. İyi team olduk. Helal lan. Helal lan Yusufi. Let's go back. dokuz yüz seksen sekiz kupa olduk arkadaşlar. Bakalım bu eli de alırsak bin kupa. Yo gerçi kaç oluyor lan? dokuz yüz doksan sekiz oluyor. Bakalım bin oluruz galiba. Videonun başını da bin kupa Crow olduk yaparız. Aynen. Kime gidiyor orada Shelly? Gel lan buraya. Mortis, Ringa da Bets. Nice piece of work. Max beş yük. Onu bayıltmalıyız. Lan gelin ulti doldurayım sizden. Çık oradan Shelly çık. Orası sıkıntı. Var mı kimse burada? Bak bu çalların kesin burasında birileri var mı? Yok. La pusuyorlar ya. Ya bak şu çalda pusuyor kesin. Şu çalda pusuyor. Lan nerede bunlar? Bayılma Shelly, ben can dolduruyorum. Şöyle bunu dürtelim. Balon adamı dürtemedik. Hayır oğlum bizim Shelly'yi aldılar. Ya oğlum Shelly senin ne işin var orada ya? Bırak adamlar yesin birbirini orada. Has siktir. Hayır hayır hayır. İtolite bak, ölüyordum ha az daha. Ansızın geldi şerefsiz. Ulan iyi kurtardık ha götü. Dur lan onun takımını bitireceğim. İtolit hayalet. Burada kimse yok. Aha ultim doldu. Kakao!
Gel gel bunu takımını bitirelim. Shelly. Aha son ikiye kaldık. Ben canlı doldurayım. İkinci olduk ya. Bin kupa olamadık galiba. Bir elde alırsak bin kupa. Hadi son el. Lan tam dokuz yüz doksan dokuzda kalmışız. Son son bir el girilecek. Kokoreç. İkinci olursak da bin kupa oluyoruz aynen. Don't mess my crow. Haydi bu video vesilesiyle de bin kupa Crow'umuz da oluyor. Sakin ol bazı şıkılı. Bayılma oyunun başında. Wow wow wow. Hayra diyor da bu fake'tir bence. Nice piece of work. Yürü git lan. Lan bu da ismini Hayra koymuş. Hı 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 hı. Dynamike. İyi iyi, Dynamike bayıldı. Pussak mı burada biraz? Aslında olabilir ha. Ama yok, şu an tehlikeli bir yerdeyiz. O bize ultiyle atlayacak. Atladı ve bayıldı. Aynen öyle. Orada kimse var mı? Spike var. Çık oradan çık. Kakao hayır. Üçüncü olduk. Lan gerçekten burada mı bırakacağız videoyu? Neyse bir el daha. Lan bir türlü bin kupa olamadık ya. Domes Micro aslında bazı şıkılı bok gibi oynadı. Tekrar oyuna basmamam lazımdı ama o birisi tekrar oyuna bastı mı ben tekrar basmasam olmaz. Çünkü ben bastığımda biri basmadığında sövüyorum. Lan aldılar mı? Gerçekten yükleri alıp çıktılar. Bari bunu da biz alalım. Hayır. Evet evet bırakalım burada videoyu, yoksa dokuz yüz kupadan sekiz yüzlere düşeriz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Crow'u bin kupa yapamadık. Olsun, her türlü yaparız. Bayağı bir kupa yaptığımız karakter var. Tara var, Tick var, Nita var, Brock, Jackie, Edgar. Bayağı bir bin kupa karakter var. Yapılır. Crow da olur. Hatta burada altın bir olmuşuz. Emojiyi de alalım. Aynen. Kakao oyuncu vanna daha çok var. Onu da açarız. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Ee, her attığınız yoruma kalp atıyorum. Yorum atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, yorumlarda söylemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye.